Basın emekçileri. Evet, Türkiye bir türbülansın içerisinde
Onu ben birazdan taşıyacağım.
ve bu türbülansın da içerisinden çıkmaması için siyasi iktidar ve onun emrindeki talimatlı yargı ve kolluk görevlileri bu görevi koşa koşa yerine getirmeye devam ediyorlar. Tam bir keyfiyetin, tam bir başı boşluğun içerisinden geçiyoruz. Adalet Bakanı diyor ki hukuk devleti. Hukuk devleti eylemleri ve işlemleri yargı denetimine tabi olan, hesap verebilen, denetlenebilen devlettir. Denetlenebilen devlettir. Bırak hukuk devletini, kanun devleti bile değilsin. Sen yasalarını bile uygulamıyorsun. Anayasası askıya alınmış. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanınmadığı, AİHM kararlarını tanınmadığı bir süreçte yurttaş hangi toplantıya katılıp katılmayacağını, yurttaş anayasayla ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınan haklarını kullanıp kullanmayacağını saraya ve sarayın talimatında olanlara sormayacaktır elbette. Bunların hepsi birer anayasal hakkıdır. Şimdi baro yönünden gelince hiç okumadıkları o avukatlık yasası, hani hep bahsediyorlar. Avukatlık yasası doksan beş dört çok net açıktır. Mesleğe ve meslektaşa yönelen hak ihlallerinde meslektaşın ve mesleğin onuruna yönelik gerekli girişimleri yapmak ve bu işlemleri yürütmek baro başkan ve yönetim kuruluna verilmiştir. Diğer arkadaşlarımın da bahsettiği gibi böylesi bir günde meslektaşının yanında yer almayacaksan o koltukta oturup oturmayacağını bir kere daha düşünmesi gerekir baro başkanının. Eğer yine devam edersek Türkiye'de bir korku toplumu, Türkiye'de bir gözdağı verilmesinin her türlü aşamasını görmekteyiz. Yani diyoruz ki bak diyor işte eski baro başkanı can arkadaşımız Özkan Yücel İzmir'de gözaltına alınmış. Şimdi Türkiye'nin içerisinden geçtiği bu haksızlık, hukuksuzluk, zulüm döneminde yurttaş olarak hakkını kullanmış olan eski bir baro başkanını alıyorsun. Elbette ki gözaltına almada, hukuki işlemlerde e, kimsenin sıfatına bakılsın demiyorum. Ama ortada bir gözaltı sürecini gerektirecek. Anayasal hakkını kullanmış. E kullandı. Verin işlemlerinizi. Evet, Türkiye'de talimatlı yargı var. İster kabul etsinler, ister kabul etmesinler. Kendilerinin kabulüne de gerek yok. Türkiye kamuoyu da, meslektaşlarımız da hepimiz biliyor. Bugün yargı siyasi iktidar mücadelesinin ve Türkiye'de bitmiş, tükenmiş, meşruiyetini yitirmiş olan siyasi iktidarı güçlendirebilmenin aracı haline getirilmiştir. Ve o güçlendirmeyi de korkuyla, gözdağıyla, haksız gözaltı ve tutuklamalarla yapmaya devam etmektedir.
Bu korku, bu gözdağını hep birlikte yarmaya devam edeceğiz. Buradan bu talimatlı yargının içerisinde görev alan hakim ve savcılara ve onların emir ve talimatını yerine getirmekte olan kolluk görevlilerine net bir şekilde söylüyoruz. Biz anayasal hakkımızı kullanıyoruz. Anayasa otuz dört son derece net açık. Ama bütün bunlara rağmen ifadesinin karşılığında suç olsa bile suç teşkil eden hiçbir eylemi yok gözaltındaki arkadaşlarımız. Buna rağmen yatarının olmadığını hep beraber işte hukukçular olarak arkadaşlarımız dile getiriyorlar. Evet, Türkiye'de bir korku, Türkiye'de bir yılgınlık bir kez daha siyasi iktidarın emrindeki yargı ve kolluk kuvvetleri tarafından verilmeye çalışılmaktadır. Bunların hepsini Türkiye aşacak güce sahiptir. Bunların hiçbiri yurttaşın meşruiyetini yitirmiş olan siyasi iktidara karşı direnme hakkını kullanmasına ve yine anayasa ve uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış olan demokratik haklarını kullanmasına engel olamayacaktır. Kamuoyuna saygıyla sunarım.